bin dokuz yüz ikide doğdum. Doğduğum şehre dönmedim bir daha. Geriye dönmeyi sevmem. Üç yaşımda Halep'te paşa torunluğu ettim. on dokuzumda Moskova'da komünist üniversite öğrenciliğim. kırk dokuzumda yine Moskova'da Tseka-parti konukluğu ve on dördümden beri şairlik ederim. Kimi insan otların, kimi insan balıkların çeşidini bilir. Ben ayrılıkların. Kimi insan ezbere sayar yıldızların adını, ben hasretlerin. Hapislerde de yattım, büyük otellerde de. Açlık çektim, açlık grevi de içinde ve tatmadığım yemek yok gibidir. Otuzumda asılmamı istediler. Kırk sekizimde Barış madalyasının bana verilmesini. Verdiler de. Otuz altımda yarım yılda geçtim dört metre kare betonu. Elli dokuzumda on sekiz saatte uçtum Prag'dan Havana'ya. Lenin'i görmedim. Nöbet tuttum tabutunun başında dokuz yüz yirmi dörtte. dokuz yüz altmış birde ziyaret ettiğim Anıtkabri kitaplarıdır. Partimden koparmaya yeltendiler beni, sökmedi. Yıkılan putların altında ezilmedim. dokuz yüz elli birde bir denizde genç bir arkadaşla yürüdüm üstüne ölümün. elli ikide çatlak bir yürekle dört ay sırt üstü bekledim ölümü. Sevdiğim kadınları deli gibi kıskandım. Şu kadarcık haset etmedim Şarlo'ya bile. Aldattım kadınlarımı. Konuşmadım arkasından dostlarımın. İçtim ama akşamcı olmadım. Hep alnımın teriyle çıkardım ekmek paramı. Ne mutlu bana. Başkasının hesabını utandım, yalan söyledim. Yalan söyledim başkasını üzmemek için. Ama durup dururken de yalan söyledim. Bindim trene, uçağa, otomobile. Çoğunluk binemiyor. Operaya gittim, çoğunluk gidemiyor. Adını bile duymamış operanın. Çoğunluğun gittiği kimi yerlerde ben gitmedim yirmi birden beri. Camiye, kiliseye, tapınağa, havraya, büyücüye. Ama kahve falına baktırdığım oldu. Yazılarım otuz kırk dilde basılır. Türkiye'mde, Türkçemde yasak. Kansere yakalanmadım daha. Yakalanmam da şart değil. Başbakan filan olacağım yok. Meraklısı da değilim bu işin. Bir de harbe girmedim. Sığınaklara da inmedim gece yarıları. Yollara da düşmedim pike yapan uçakların altında. Ama sevdalandım. Altmışıma yakın. Sözün kısası yoldaşlar. Bugün Berlin'de kederden gebermekte olsam da insanca yaşadım diyebilirim. Ve daha ne kadar yaşarım, başımdan neler geçer daha kim bilir.